Karadeniz Holding binasına ilk geldiğimde samimi ve doğal atmosferi hemen hissediliyordu. Farklı okullardaki katılımcılarla tanışmak keyifliydi. Oryantasyon sırasında şirketin kuruluş ve gelişim hikayesi anlatıldı ve inovatif yaklaşımı bana çok ilham verdi. Uluslararası projeleriyle dört farklı kıtada fayda sağlaması beni çok etkiledi. Böyle global bir şirkette çalışabileceğim için çok heyecanlıyım.
Hedefim yıl sonunda bulunduğum departmanda bir uzman yardımcısı kadar donanımlı olmak. Yıl içerisinde biz genç yetenekler için planlanmış eğitim, ofis içi ve saha çalışmalarıyla şirket kültürünü kazanmayı ve kariyerime sağlam bir başlangıç yapmayı hedefliyorum. Ayrıca bir yıllık stajımız süresince gruplar halinde yapacağımız projelerle bir yandan kendi departmanlarımızda görev alırken bir yandan da diğer genç yeteneklerle birlikte şirketi geliştirmek için çalışacağız.
Çeşitli aşamalar ve teknik mülakattan sonra departman ekibim ve iş geliştirme müdürümle birlikte bir tanışma toplantısı gerçekleştirdik. Bu görüşmede aklımda süreçle alakalı sorulara yanıt bulmuş oldum. Aynı zamanda ilk izlenim edindim. Yöneticimle yapılan bu görüşmede şirketi yakından tanıma fırsatı elde ettim. Tüm bu süreçte insan kaynakları ile düzenli iletişim halindeydim. Süreç oldukça bilgilendirici ve verimli geçti.
One World felsefesiyle hareket eden, sürdürülebilirlik ve verimlilik odaklı projeleriyle hem sektöre hem topluma katkı sağlayan bu kurumun bir parçası olmak bu süreçteki en büyük motivasyonumdu. Takım çalışması, güven ve girişimciliği temel alan bu ortamda kendimi geliştirme fırsatları bulabileceğime inanıyorum.
Future Force Genç Yetenek Programı'ndan beklentim, kariyerime sağlam bir temel atarak sektörde fark yaratacak bir profesyonel haline gelmek. Eğitim süreci sahayı yakından tanımamı, farklı departmanlar tanımamı ve gerçek projelerde yer alma imkanlarını tanıyor. Özellikle denizcilik ve enerji sektöründe dijitalleşmeye odaklanan projelerde aktif görev alarak değişen teknolojiyi yakından tanımayı ve bu dönüşümün bir parçası olmayı hedefliyorum.